Merhabalar arkadaşlar. Ee, Amerikan e, dış politikası e, dersimizde veya bir diğer ismiyle e, A B D dış politikası dersimizde e, bu haftaki konumuz e, A B D'nin e, Kafkasya ve Orta Asya politikası. E, hatırlarsanız geçen hafta e, A B D'nin Asya Pasifik politikasını anlattık ve böylece e, Asya Pasifik bölgesinde bitirmiş olduk. Bugünkü dersimizde ise e, Kafkasya ve Orta Asya e, politikasını anlatmaya çalışacağım. Şimdi Kafkasya ve Orta Asya denildiğinde e, nere anlaşılıyor? Önce e, kısaca onu e, belirteyim. Kafkasya denildiğinde Güney Kafkasya politikası, Orta Asya denildiğinde ise e, özellikle Çin ile Hazar Denizi arasında olan bölgede yerleşen devletler olarak anlaşılıyor. E, baktığımızda e, Güney Kafkasya'da üç devlet var. E, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan. E, Orta Asya'da ise beş devlet var. Bunların dördü Türk kökenli, bir tanesi ise Fars kökenli devlet. E, Türk kökenli devletler Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan e, ve Türkmenistan. Fars kökenli ise Tacikistan olmak üzere sekiz devletten bahsediyoruz. Yani Kafkasya Orta Asya bölgesi denildiğinde sekiz devletten bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar önce e, A B D'nin e, Kafkasya ve Orta Asya politikasını anlatmadan önce e, Kafkasya ve Orta Asya'nın e, uluslararası politikadaki önemini biraz bahsetmekte yarar var. Şimdi e, Kafkasya ve Orta Asya'nın uluslararası politikada önemli, önemli kılan faktörler var. Bunlar üç tane faktör. E, birinci enerji faktörü, e, bu bölgedeki var olan enerji faktörü. İkinci e, bu bölgenin coğrafi konumu e, ve üçüncü ise bölgedeki etnik çatışmalar. Şimdi enerji faktörü de e, arkadaşlar ikiye ayrılır. Birinci petrol ve ikincisi doğal gaz olarak. E, petrole baktığımızda e, özellikle Kafkasya Orta Asya bölgesinde hangi bölgelerde mevcut onu kısaca anlatmaya çalışayım. E, Azerbaycan'da yaklaşık üç buçuk milyar varil petrol bulunmakta. Kazakistan'da ise bir diğer ülkesi, Orta Asya ülkesi olan Kazakistan'da ise on milyar varil ve bunun dışında Özbekistan'da e, yaklaşık iki milyar varil petrol olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar baktığımızda yirmi Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte Bakü'de bir asrın anlaşması imzalanıyor ve bu asrın anlaşması ile birlikte e, SOCAR ile British Petroleum önderliğindeki Azerbaycan Uluslararası Operasyon Şirketi arasında imzalanıyor. SOCAR ile B P önderliğindeki Azerbaycan Uluslararası Operasyon Şirketi arasında imzalanan bir anlaşma. E, bu anlaşmayla arkadaşlar B P Amoco şirketi, yani İngiliz-Amerikan ortaklığı Yani bu çok önemli. A B D'nin Orta Asya Kafkasya politikasına baktığımızda e, bir ortaklıktan söz ediyoruz ve bu ortaklık İngiliz-Amerikan ortaklığı yüzde otuz dört nokta birlik paya sahip oluyor bu anlaşmayla birlikte. Tabii iki bin bire kadar e, Azerbaycan'ın diğer petrol kuyularından çıkarılacak petrol için de yirmi bir anlaşma daha imzalanıyor. Onu da söylememizde yarar var. E, şimdi bu anlaşmaların karakteristik özelliği şu. E, Amerikan petrol şirketleri bu anlaşmalardan e, yaklaşık yüzde kırklık bir pay alıyor. Türkiye yüzde on dokuzluk sırada ikinci sırada, İngiltere ise yüzde on yedilik, yüzde on yedilikle üçüncü sırada yer aldığını görüyoruz. Yani e, bu anlaşma, yani aslında anlaşması dışında yirmi bir anlaşmayla birlikte yani toplam yirmi iki anlaşmayı e, top, top, topar, toplandığında e, e, Amerikan şirketleri e, bu anlaşmalardan yüzde kırklık pay aldığını görüyoruz. İkinci Türkiye, üçüncü İngiltere ve dördüncü Rusya Federasyonu yüzde on beşlik pay sahibi olduklarını görüyoruz. Şimdi aynı şekilde Kazakistan'da da A B D'li petrol şirketli, e, şirketleri, Amerikan petrol şirketleri yüzde otuz beşlik bir pay alıyorlar. E, Rusya Federasyonu'nu e, e, bazı şirketler ise yüzde yirmi yedilik pay alıyorlar. Yani Kazakistan'da da yine birinci sırada Amerikan petrol şirketleri olduğunu e, söyleyebiliriz. Ancak Özbekistan'da ise e, şunu söylememizde yarar var. Petrolün hem üretilmesinde hem de uluslararası pazarlara taşınmasında tamamen Rusya e, Federasyon şirketlerinin etkin olduğunu söylememizde yarar var. İkinci arkadaşlar doğalgaz. Ee, şimdi doğalgaza baktığımızda nerede var? Ee, Orta Kafkasya bölgesinde, Azerbaycan'da ve Türkmenistan'da. Ee, onun dışında bir de Özbekistan'da da var. Onlar da kısaca ne, e, nerede olduğunu, nasıl, hangi anlaşmalar imzalandığını e, söyleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Azerbaycan'da özellikle Şahdeniz yatağı var. Bu Şahdeniz yatağı derinliği elli ile altı yüz metre arasında yerleşen bir değişkende söz konusu. Ee, yaklaşık da sekiz yüz altmış kilometre karelik bir alanı kapsayan bir yatak, Şahdeniz yatağı. <coughs> Ve e, bu yatağın operatörlüğünde yine e, B P Amoco, yani İngiliz-Amerikan ortaklığı şirketi yaptığını söyleyebiliriz. Ancak Türkmenistan'daki gaz üretimi, bu çok önemli, kırk yıllığına Gazprom'a verildi. Gazprom hangi şirket? Rus şirketi, onu da söylememiz yarar var. kırk yıllığına Gazprom'a verildi. Aynı şekilde yine Özbekistan'da da on beş yıllığına hem üretim hem de uluslararası pazarlara taşınmasında yine Gazprom'a kiralandığını söylememizde yarar var. Yani e, petroldeki olan bu başarı aslında e, doğalgazda e, Amerikan şirketleri daha e, geri planda, pasif olduğunu, geri planda olduğunu e, söyleyebiliriz. Sadece Azerbaycan'da B P Amoco şirketi e, yapıyor e, Gazprom'u, şey, Şahdeniz yatağının operatörlüğünü, ama onun dışında Türkmenistan'daki ve Özbekistan'daki e, tamamen hem üretim hem uluslararası pazarlara taşınmasında e, baktığımızda e, Gazprom e, üstlendiğini görüyoruz. E, fa, e, ikinci faktör ise coğrafi konumu. Şimdi coğrafi konumda yine üç alt dalı var. E, birinci dalı, birinci dalı Kafkasya ve Orta Asya bölgesinin dünyadaki yeri. İkincisi e, bu bölgenin kuzey, güney ve doğu batı ticaret ve ulaşım yollarında bulunması. Üçüncüsü ise yine kuzey, güney ve doğu batı petrol ve doğalgaz boru hatlarında bulunması. Şimdi bölgenin dünyadaki yerine baktığımızda arkadaşlar şunu dememizde yarar var. Birinci olarak Avrupa ve Asya kıtasındaki sınırında bulunması. Hem Avrupa sınırında bulunması hem Asya kıtasında bulunması. Özellikle Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan ve Kazakistan'ın Avrupa sınırında bulunduğunu söyleyebiliriz. O nedenle e, bu devletler Ermenistan, Kazakistan, Gürcistan ve Azerbaycan Avrupa Futbol Şampiyonası'na katıldıklarını söyleyebiliriz. Çünkü toprakların yüz, yaklaşık yüzde ikisi, yüzde üçü, yüzde dördü, yüzde biri e, Avrupa kıtasının içinde olduğunu söylememizde yarar var. İkincisi arkadaşlar e, bölgenin e, dünyadaki yerine baktığımızda kuzeyde bir Rusya Federasyonu var. Batıda Türkiye var. Doğuda ise e, Çin var. Yani tam böyle e, bölgesel ve küresel güçlerin e, ortasında yer alması. E, tekrar söylüyorum. Kuzeyde Rusya Federasyonu, batıda Türkiye, güneyde e, Orta Doğu'ya açılan bir kapı ve İran, bölgesel güç olan İran, doğusunda ise Çin Halk Cumhuriyeti var arkadaşlar. E, bölgede A B D, Avrupa Birliği, Rusya Federasyonu ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin etkin olabilme mücadelelerinde yaşandığını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, gelelim kuzey, güney ve doğu batı ticaret ve ulaşım yollarında bulunması. Şimdi baktığımızda Avrupa Birliği Transasya programı adı altında bin dokuz yüz doksan üçte İpek yolunu yeniden canlandırmak çalıştı. Yani baktığımızda yine Çin'den gelen yol e, tekrar Türkmenistan, Türkmenistan'dan Bakü, Bakü'den Tiflis, Tiflis'ten Türkiye üzerinden Avrupa'ya gittiğini görüyoruz. Yani bir eski İpek yolunu yeniden canlandırma politikası yürüttü. Aynı şekilde e, ulaşımda ve ticaret açısından Doğu-Batı ekseninde e, projeler gerçekleştiğini e, söyleyebiliriz. Bir diğeri ise yine Kuzey, Güney ve Doğu Batı petrol doğalgaz boru hatlarının üzerinde bulunması. Yani baktığımızda işte bölgedeki yabancı petrol şirketleri. Ha şunu söyleyeyim. Ee, Kuzey-Güney e, ulaşım koridorunu Rusya Federasyonu desteklemekte. Buna karşın e, Doğu-Batı e, ulaşım koridorunu ise e, A B D, e, Amerikan e, yönetimi desteklediğini söyleyebiliriz. Ya batılı devletlerin desteklediğini söyleyebiliriz. Bir üçüncüsü ise Kuzey, Güney ve Doğu Batı petrol doğalgaz boru hatlarında bulunması. Şimdi baktığımızda bölgedeki yabancı petrol şirketleri ekonomik yönden daha elverişli olan neyi tercih ettiler? Bakü-Basra petrol boru hattının yapılmasını istediler aslında baktığımızda. Rusya Federasyonu'nda da ne var? Bakü-Novorossiysk boru hattından petrolün batı pazarlarına akmasını istedi. Buna karşın şunu diyememizde yarar var. A B D önderliğindeki batılı devletler ise ve Türkiye'de dahil buna Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattının yapılmasını, Şah Deniz'den çıkan doğalgaz için ise Bakü, Erzurum ve Tanap boru hattının yapılmasını istediler. Buna karşın yine tekrar söylüyorum, A B D önderliğindeki yani Doğu Batı ekseninde olan, Batı Doğu ekseninde olan A B D'nin destek verdiği bu eksende e, Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattının yapılmasını istediler. Şah Deniz'den çıkan doğalgazın ise Bakü, Erzurum ve e, Tanap boru hatlarının yapılmasını istediler. Azerbaycan ve Kazakistan'daki erken petrol için ise Bakü-Supsa petrol boru hattı kullanıldı. A B D, Avrupa Birliği'nin e, Innovate programıyla var olan boru hatlarının rehabilitasyonu da yapıldılar. Onu da söylememiz yarar var. Avrupa Birliği'nin e, Innovate programıyla var olan boru hatlarının rehabilitasyonu yeniden yapıldı. Bu nedenle arkadaşlar Kafkasya ve Orta Asya bölgesi coğrafi konumundan kaynaklanan jeopolitik bir değer taşıdığında e, söyleyebiliriz arkadaşlar. E, bir diğeri ise etnik krizlerle sınır anlaşmazlıkları. Şimdi zaten biliyorsunuz günümüze kadar var olan bir Dağlık Karabağ sorunu vardı ki bu sorun e, daha yeni e, gerçek sahiplerine e, sahipleriyle buluştu. E, ta otuz yıllık bir sorun, bin dokuz yüz seksenlerde başlayan bir sorundu ve iki bin yirmi itibariyle bu sorun bitmiş oldu. E, Gürcistan'daki Abhazya sorunu ve Güney Osetya sorunu var. Şu anda bu sorun devam ediyor. Abhazya ve Güney Osetya bağımsızlıklarını ilan ettiler. Bu bağımsızlıklarını da sadece Rusya Federasyonu tanıyor. Ee, ilk başlarda A İ T bünyesinde çözümlenme amaçlandı ama sorun donduruldu. Tekrar sorun ortaya çıktı. Ee, bir diğeri Gürcistan Ermenistan arasında Zavate sorunu var ve sınır anlaşmazlıkları var. Kazakistan kuzeyinde ise Rus azınlıklar sorunu var. Rusya ile sınır anlaşmazlıkları mevcut arkadaşlar. Onu da söylememize yarar var. Bir de e, Orta Asya'nın tam göbeğinde Fergana Vadisi var ki bu vadi Özbekistan, Tacikistan ve Kırgızistan arasındaki sorunları ortaya çıkarıyor.
A B D'nin Kafkasya ve Orta Asya politikasına baktığımız zaman dört alt döneme e, ayırabiliriz arkadaşlar. Birinci dönem doksan bir doksan dört dönemi, bu belirsizlik dönemi. E, ikinci dönem doksan dört iki bin bir dönemi, bu yakınlaşma dönemi. Üçüncü dönem ise iki bin bir iki bin beş dönemi, bu dönemde işbirliği dönemi olarak geçiyor. Dördüncü dönem ise iki bin beşten günümüze kadar olan e, uzaklaşma dönemi e, olarak e, söyleyebiliriz. Peki neler oldu bu dönemler içerisinde? A B D'nin Orta Asya politikası nasıl? Kafkasya ve Orta Asya politikasında neler yaşandı? Onu kısaca değinelim. Birinci dönem doksan bir doksan dört belirsizlik dönemi arkadaşlar. Şimdi doksan birde bölge devletleri bağımsızlıklarını kazandıktan sonra A B D e, bölgedeki Kafkasya ve Orta Asya devletlerini resmen tanıdı. doksan ikide Amerikan Kongresi bu devletlerin serbest piyasa ekonomisinin geçişini sağlamak ve demokrasinin gelişimini sağlamak için özgürlükleri destekleme yasasını kabul etti. Tekrar söylüyorum. doksan ikide Amerikan Kongresi bu devletlerin serbest piyasa ekonomisinin geçişini sağlamak ve demokrasinin gelişimini sağlamak için özgürlükleri destekleme yasasını kabul etti ve Amerikan yönetiminin yardımının önünü açtı. Sadece bir devlet bundan yararlanamadı istisna olarak, o da Azerbaycan. Azerbaycan'a karşı da özgürlükleri destekleme yasasının dokuz yüz yedi sayılı ek madde ile bu yardımdan mahrum bırakıldığını görüyoruz. A B D bu dönemde bölgedeki etnik sorunlarla da çözüm için çalıştığını söyleyebiliriz. İşte daha, gerek Dağlık Karabağ sorunu çözümü olsun, gerek Abhazya ve Güney Osetya sorunlarının çözümü olsun çalıştığını söyleyebiliriz. Birleşmiş Milletler A G İ T'te etkin faaliyetlerde bulunduğunu söyleyebiliriz. Amerikan yönetiminden ve kongrenin üyeler bölge devletlerini ziyaretler etti bu dönemde ve bölge devletlerini tanımaya çalıştılar. Özellikle Amerikan Kongresi'nden e, milletvekilleri ve senatörler e, bölge devletlerini ziyaret ederek bölge devletlerini tanımaya çalıştıklarını görüyoruz. Bu dönemde e, A B D'deki Ermeni lobisi de Amerikan Kongresi'nde etkin oldukları bir dönemdi. Bu dönemde A B D Türkiye'nin Kafkasya ve Orta Asya devletlerine yönelik politikasını destekledi. Yani A B D e, bu belirsizlik döneminde e, aslında Türkiye'nin Orta Asya Kafkasya politikasını desteklediğini, hatta e, kendisi direkt değil de Türkiye üzerine politika oluşturmaya çalıştığını e, söyleyebiliriz arkadaşlar. Ancak Amerikan e, yönetimi bu dönemde Russian First, yani Rusya Federasyonu öncelik politikası sonucu bölgeye kendisi girmediğinde görüyoruz. İkinci dönem doksan dört iki bin bir dönemi olarak geçiyor. Bu da yakınlaşma dönemi.
A B D bin dokuz yüz doksan beşten itibaren Rusya öncelik politikasını tamamen vazgeçiyor. Önce doksan beşte çoklu boru hatları politikasını benimsiyor. doksan yedide A B Amerikan yönetimi daha da ileriye giderek bu bölgeyi, yani Hazar Denizi bölgesini yaşamsal çıkar alanı ilan ediyor. Hazar Denizi bölgesi, yani özellikle Azerbaycan, Kazakistan ve Türkmenistan bölgesini yaşamsal çıkar alanı ilan ediyor. Bölgenin zengin enerji kaynaklarına sahip olması ve e, Amerikalı petrol şirketlerinin bölgedeki petrolden hisse sahibi olması, e, sahipleri olması A B D'nin bölgeye yakınlaşmasına neden oldu. Tekrar söylüyorum. Bölgenin zengin enerji kaynaklarına sahip olması ve Amerikan petrol şirketlerinin bölgedeki petrolden hisse sahip, sahipleri olması A B D'nin bölgeye yakınlaşmasına neden oldu. Azerbaycan, Kazakistan ve Özbekistan sahip oldukları enerji kaynakları nedeniyle ilişkilerini geliştirdiğini görüyoruz. Ve Ermenistan-Azerbaycan arasında Dağlık Karabağ sorununu çözmeye çalıştı A B D bu dönemde. Gürcistan'la ilişkiler önemli hale geldi. Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı nedeniyle Gürcistan da önemli bir e, konumuna gelmiş oldu. Bölge devletlerine yaptığı yardımlarla A B D bölge devletleriyle ilişkilerini geliştirmeye çalıştı bu dönemde. E, bu dönemde A B D hem kendisi hem de e, Türkiye ile birlikte politikasını yürütmeye çalıştı. Tekrar söylüyorum, bu dönemde A B D hem kendisi hem de Türkiye ile birlikte politikasını yürütmeye çalıştı. Ee, Üçüncü dönem iki bin bir iki bin beş dönemi. Bu dönemde işbirliği dönemi olarak geçiyor. E, iki bin bir terör olaylarından sonra Kafkasya ve Orta Asya devletlerinin A B D ile desteğinden sonra bölge devletleriyle A B D arasında ilişkiler askeri boyutta önem kazandığını görüyoruz. iki bin bir terör, terör olaylarından sonra Kafkasya ve Orta Asya devletleri Amerikan yönetiminin desteğinden sonra e, Amerikan yönetimi A B D bölge devletleriyle arasındaki ilişkileri geliştirdiğini ve askeri boyuta, e, boyuta yöneldiğini, askeri işbirliğine yöneldiğini söyleyebiliriz. iki bin birden sonra NATO komutasındaki Amerikan askerleri Gürcistan'a giriyor ve hemen e, ardından Azerbaycan'da ise bir NATO üssü kuruluyor. Orta Asya'da ise A B D, Özbekistan ve Kırgızistan'da askeri üsler kuruyor arkadaşlar. Özellikle Gürcistan'da Gül Devrimi'nden sonra iki bin üçün, iki bin üç Batı eğilimli Saakaşvili'nin başkan olması ve A B D Gürcistan ilişkileri hızlı bir şekilde geliştiğini söyleyebiliriz. Tekrar söylüyorum, Gürcistan'ın Gül Devrimi'nden sonra Batı eğilimli Saakaşvili başkan olması, e, bu da neye getiriyor? A B D'nin Amerikan-Gürcistan ilişkilerinin hızlı bir şekilde gelişmesine katkı sağlıyor.
Ancak iki bin beşteki Kırgızistan'daki Lale Devrimi ile Akayev'in yerine Bakiyev gelmesi ikili ilişkileri bir değişiklik olmayarak aynı şekilde seyretmesine neden oldu. Yani aslında Rus yanlısı Akayev gitti, Bakiyev geldi ama Bakiyev de baktığımız zaman e, A B D destekli bir lider olarak göründü ama tekrar Rusya ile ilişkilere önem verdi. Özbekistan'a tam tersi. Özbekistan'ın da yine bir e, devrim olayları olacaktı ama başarısız oldu. Andican olayları olarak geçiyor. Özbekistan'daki özellikle e, Andican olayları ile birlikte A B D tam başarısız oldu Özbekistan'da. Azerbaycan ve Kırgızistan Afganistan'daki İSAF'a askerler gönderdi. Aynı şekilde Azerbaycan ve Kazakistan barış güçlerini de Irak'a gönderdiler arkadaşlar. Bu da çok önemli. Amerikan komutasında Irak'a giren barış güçleri devlet binalarının ve kültür merkezlerinin güvenliğini sağlamakla görevli oldular. Amerikan komutasında Irak'a giren barış güçleri devlet binalarının ve kültür merkezlerinin güvenliğini sağlamakla görevli oldular. iki bin birden sonra askeri alanda da Kafkasya ve Orta Asya ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Bölge devletlerinin güvenliği açısından çok önemli. A B D açısından ise bölge İran, Irak, Afganistan kontrol edebilme açısından çok önemlidir. Bak bu çok önemli. iki bin birden sonra askeri alanda, alanda da Kafkasya ve Orta Asya ön plana çıktı. Bölge devletlerinin güvenliği açısından çok önemli. A B D açısından ise bölge İran, Irak, Afganistan kontrol edebilme açısından çok önemli olduğunu görüyoruz. Gelelim iki bin beşten günümüze kadar olan dönemi ise uzaklaşma dönemi. Neden uzaklaşma dönemi? Çünkü iki bin beşte bir Özbekistan'da Andican olayları oldu ve Andican olaylarında A B D'nin parmağı olması ve Andican olaylarında başarısız olması, A B D'nin bu Andican olaylarının başarısız olması A B D Özbekistan ilişkilerini gerdi. Bu çok önemli. Özbekistan'daki Andican olaylarında A B D'nin parmağı olması ve Andican olaylarında başarısız olması A B D, A B D Özbekistan ilişkilerini gerdi. Amerikan yönetimi iki bin beşten sonra Özbekistan'daki askeri üssünü kapatmak zorunda kaldı. Özbekistan bu tarihten itibaren tamamen iki bin beşten itibaren tamamen Rusya Federasyonu yanlısı bir politika izlemeye çalıştığını görüyoruz. Kırgızistan'daki Lale Devrimiyle gelen Bakiyev'in daha Bakiyev'in daha fazla Rusya Federasyonu yanlısı politika izlemesi de A B D'nin Orta Asya'dan uzaklaşmasına neden olan bir diğer faktördür. Onu da söyleyelim. Ee, Akayev gitti, Bakiyev geldi ama Bakiyev e, Batı yanlısı lider olarak gözüküyordu ama e, Akayev'den daha fazla Rusya, Rusya Federasyonu yanlısı bir politika izlemesi ise A B D'nin Orta Asya'dan uzaklaşmasına neden oldu. Ayrıca Rusya Federasyonu Çin Halk Cumhuriyeti ile birlikte Şangay İşbirliği Örgütü ile Orta Asya'da etkinliğin artırılması ve Rusya Federasyonu'nun Avrasya Ekonomik Topluluğu ile ekonomik boyutta ve Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü ile de güvenlik boyutta etkili olması A B D'nin Orta Asya'dan uzaklaşması neden oldu.
Tekrar söylüyorum. Rusya Federasyonu'nun Çin Halk Cumhuriyeti ile birlikte kurdukları, ortak kurdukları Şanghay İşbirliği Örgütü ve bu Şanghay İşbirliği Örgütü ile birlikte Orta Asya'da etkinliğini artırmaya çalışması, Rusya Federasyonu öncülüğünde kurulan Avrasya Ekonomik Topluluğu'yla ekonomik boyutta Orta Asya'da etkinliğini artırmaya çalışması ve e, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü ile birlikte güvenlik boyutta etkinliği artması, e, Orta Asya ve Kafkasya'da etkinliğini artırmaya çalışması A B D'nin Orta Asya'dan uzaklaşmasına neden oldu. Ee, Rusya Federasyonu'nun iki bin sekizde Gürcistan'a müdahalesi e, ve Güney Osetya ve Abhazya, Abhazya'nın bağımsızlıklarını ilan etmeleri A B D'nin e, Kafkasya'dan da uzaklaşmasına neden olduğunu görüyoruz. Ve en son günümüzde baktığımızda tamamen Dağlık Karabağ sorununun e, çözümünde yine e, Rusya Federasyonu etkin olduğunu, yani şunu söylemek istiyorum. iki bin beşten sonra A B D e, Orta Asya'dan uzaklaşmaya başladı. iki bin beş iki bin on arası A B D Rusya Federasyonu dengesi vardı Orta Asya'da. iki bin ondan sonra tamamen Rusya Federasyonu etkisinde olan bir bölge oldu Orta Asya bölgesi. Kafkasya bölgesi ise biraz daha geç oldu. iki bin sekizde e, A B D Rusya Federasyonu dengesi olduğunu e, görüyoruz. E, iki bin sekizden sonra ise e, şey iki bin on üçten sonra ise tamam e, tamamen Rusya Federasyonu'nun etkisinde olan bir bölge konumuna geldiğini görüyoruz. Özellikle Kırım'ın ilhakından sonra arkadaşlar Rusya Federasyonu da tamamen Kafkasya'da e, etkin olan devlet oldu. E, kısaca e, A B D'nin Kafkasya ve Orta Asya politikası e, bu şekilde anlatmaya e, çalıştım. Öz olarak çalıştım, anlatmaya çalıştım. Şimdi haftaya e, biliyorsunuz arkadaşlar, haftaya yeni yılımız. Yeni yıldan sonra ilk dersimizi A B D'nin e, önce Latin Amerika politikasını anlatacağım. E, ikinci saatte ise e, Afrika politikasını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. E, bu nedenle e, yeni yıldan sonra e, e, on üçüncü hafta olarak e, Latin Amerika ve e, Afrika politikası olacak. E, ve ondan sonra hafta ise, en son hafta ise A B D'nin e, Türkiye ile ilişkileri, yani Amerikan dış politikası bağlamında Türkiye nerede yer alıyor, Türkiye'nin önemi, onu e, anlatmaya çalışacağım ve dersimizi e, bu şekilde e, bitireceğiz arkadaşlar. E, ama önemli olan e, konu şu, e, daha üç bölge, iki bölge ve bir devletin e, dersimizde e, anlatacak olmamız arkadaşlar. E, baktığımızda e, E, kabaca e, Orta Asya ve Kafkasya politikası bağlamında değerlendirdiğimizde e, A B D'nin bu bölgeye yönelik e, etkin olduğu dönem e, kendi görüşüm doksan yedi ile iki bin beş dönemi e, en etkin olduğu dönem ya da doksan beş ile iki bin beş dönemi, ama iki bin beşten sonra yavaş yavaş etkinliğin kaybettiğini e, görüyoruz. doksan bir doksan beş döneminde ise tamamen Rusya bu alanı Rus, e, Rusya Federasyonu'na bıraktığını da söyleyebiliriz. E, yeni yılınızda e, başarılar diliyorum. E, yeni yılınızı e, gele, e, kutlarım. E, yeni yılda e, görüşmek e, dileğiyle arkadaşlar. E, sağlıklı, e, mutlu, hayat dolu bir yıl olmasını dile, e, dilerim. E, yeni yılda e, görüşmek dile-, dileğiyle sağlıklı kalın. Hoşça kalın.